Merhaba çocuklar. Bu ders sizlerle zaman ölçülerini öğreneceğiz. Bir önceki ders saatleri öğrenmiştik. Saatler işlerken, yani yelkovan akrebi kovalarken geceler ve gündüzler geçer. İşte bu gece ve gündüzü barındıran her bir birime gün diyoruz. Günler haftaları, haftalar ayları, aylar mevsimleri ve mevsimler de yılları oluşturur. Şimdi bunlarla ilgili genel kuralları sıralayalım. Bir haftada yedi gün vardır. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar olmak üzere bir haftada toplam yedi gün vardır. Bir yılda on iki ay vardır. Sırasıyla Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık olmak üzere bir yılda toplam on iki ay vardır. Bir yılda dört mevsim vardır. Bunlar ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış mevsimleridir. Toplam dört tane mevsim vardır. Bir yıl elli iki haftadır ve son olarak bir yıl üç yüz altmış beş gündür. Günler haftaları oluşturuyor dedik. Haftanın günleri hangileri peki? Haftanın birinci günü pazartesi, ikinci günü salı, üçüncü günü çarşamba, dördüncü günü perşembe, beşinci günü cuma, altıncı günü cumartesi ve son olarak yedinci günü pazar. Haftanın ilk beş gününe biz hafta içi diyoruz. Geri kalan diğer iki gününe ise hafta sonu diyoruz. Anne babalarımızın işe gittiği ve bizlerin okula gittiği günler hafta içi günleridir. Hafta sonu günleri ise genelde tatil günleri olarak geçiririz. Haftalar da ayları oluşturuyor. Bir yılda on iki ay var demiştik. Hangileriydi bunlar? Sırasıyla Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve son olarak Aralık ayı. Bu aylar mevsimleri oluşturuyor demiştik. Şekilde göreceğiniz üzere Mart, Nisan ve Mayıs ayları ilkbahar aylarıdır. Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları yaz aylarıdır. Eylül, Ekim ve Kasım ayları sonbahar aylarıdır. Aralık, Ocak ve Şubat ayları ise kış aylarıdır. Peki bu ayların hangisi kaç gün sürer?
Şimdi bunları öğrenmenin çok kolay, çok pratik bir yolu var. Ezberlemenize gerek kalmadan kolay bir şekilde tespit edebileceğiniz bir yöntem göstereceğim sizlere. Lütfen dikkatle takip edin. Herkes ekranda gördüğü gibi ellerini avuç içleri aşağı bakacak şekilde çevirsin ve birleştirsin. Birleştikten sonra ellerinizi şekildeki gibi yumruk yapın. Şimdi fark ettiğiniz üzere yukarıdan baktığınızda serçe parmağınızda bir tümsek, serçe parmağınız ve yüzük parmağınız arasında bir çukur var. Şekil üzerinde göstereyim sizlere. Serçe parmağımızın eklem yeri tümsek, serçe parmağı ve yüzük aramızda, yüzük parmağımızın arasında bir çukur var. Sonra yüzük parmağımız tümsek, yüzük parmağıyla orta parmak arasında bir çukurluk var. Orta parmak tümsek, yanı çukur, yanı tümsek. Sonra sol elimizin işaret parmağına geçtik. Tümsek, çukur, tümsek, çukur ve tümsek. Bu tümsek olarak belirlediğimiz yerlere otuz bir diyeceğiz. Çukur olarak belirlediğimiz yerlere ise otuz diyeceğiz. Şimdi her birine yılın ilk ayından başlayarak ay isimleri vereceğiz. İlk ayımız Ocak'tı. Burası Ocak. Çukur, yanındaki çukura Şubat diyeceğiz. Yanındaki tümse Mart. Yanı Nisan. Onun yanı Mayıs. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık diye bütün bu şekilleri isimlendirdik. Şimdi bakalım, biz tümsekteki yerlere otuz bir demiştik, çukurdaki yerlere de otuz demiştik. Böyle bir kural belirlemiştik. İlk ayımız hangisiydi? Ocak. Ocak otuz bir gün sürüyor. Yanında Şubat ayı var. Şubat özel bir aydır çocuklar. Diğer aylardan aykırıdır. Şubat yirmi sekiz gün sürüyor. Tekrar baştan alıyorum. İlk ayımız Ocak otuz bir gün sürüyor. Şubat yirmi sekiz, Mart otuz bir, Nisan otuz, Mayıs otuz bir, Haziran otuz, Temmuz otuz bir, Ağustos otuz bir, Eylül otuz, Ekim otuz bir, Kasım otuz ve son olarak Aralık ayı otuz bir gün sürüyor. Hadi hep birlikte tekrar yapalım. Ellerimizi yumruk yapalım, avuç içlerimiz aşağı baksın ve birleştirelim. İlk tümseye biz Ocak diyoruz. Ocaktan itibaren ayları saymaya ve kaç gün sürdüklerini tespit etmeye başlayalım.
Ocak otuz bir, Şubat yirmi sekiz, Mart otuz bir, Nisan otuz, Mayıs otuz bir, Haziran otuz, Temmuz otuz bir, sol parmağımız, sol, sol elimizin işaret parmağına geçtik. Ağustos otuz bir, Eylül otuz, Ekim otuz bir, Kasım otuz ve Aralık otuz bir gün sürer. Ders bitiminde bunu birkaç defa tekrarlarsanız iyice pekiştirmiş olursunuz. Şimdi bunlarla ilgili oluşturabilecek muhtemel soruları değerlendirelim ve çözelim. İlk sorumuz haftanın ilk günü hangisidir? Haftanın ilk günü hangisidir çocuklar? Pazartesi. Bravo. Diğer bir soruya geçelim. Haftanın beşinci günü hangisidir? Haftanın günlerini sırayla sayalım. Haftanın ilk günü pazartesiydi. İkinci gün salı, üçüncü gün çarşamba, dördüncü gün perşembe ve beşinci günümüz cuma. Haftanın beşinci günü cuma günüdür. Diğer bir soruya geçelim. Haftanın son günü hangisidir? Haftanın son günü hangisidir çocuklar? Haftanın yedinci günü olan pazar günüdür. Farklı bir soruya geçelim. Haftanın kaç günü okulda oluruz? Haftanın hangi günleri okula gidiyorduk çocuklar? Evet, hafta içi olan günler okula gidiyorduk. Hafta içi günleri hangileriydi? Haftanın ilk günü olan pazartesi, ikinci günü olan salı, üçüncü gün çarşamba, dördüncü gün perşembe ve beşinci gün cuma günü. Bu beş gün, beş güne biz hafta içi diyorduk ve biz beş gün daha okulda oluruz. Diğer bir soruya geçelim. Haftanın hangi günleri tatildir? Tatil günlerimiz hangileriydi? Hafta sonu olan günlerdi. Yani haftanın altıncı günü olan cumartesi günü ve haftanın yedinci günü olan pazar günü. Bu iki gün haftanın tatil günleriydi. Cumartesi ve pazar günleri tatildir. Diğer bir soru çocuklar. Bir yılda kaç ay vardır? Aylarımız hangileriydi? Sayalım. Ocak bir, Şubat iki, Mart üç, Nisan dört, Mayıs beş, Haziran altı, Temmuz yedi, Ağustos sekiz, Eylül dokuz, Ekim on, Kasım on bir ve Aralık on ikinci aydı. Toplam on iki ayımız vardır. Bir yılda on iki ay vardır.
Diğer soruya geçtik. Bir yılda kaç hafta vardır? Dersin başında öğrenmiştik. Bir yılda elli iki hafta vardır. Diğer bir soru, yılın ilk ayı hangi aydır? İlk ayımız hangisidir çocuklar? Ocak ayı. Bravo size. Diğer bir soru, yılın son ayı hangi aydır? Son ayımız hangisiydi hatırladınız mı? Aralık ayı. Son ay Aralık ayıdır. Diğer bir soru, yılın yedinci ayı hangi aydır? Sırayla saymaya başlayalım. İlk ayımız Ocak, ikinci ay Şubat, üçüncü ay Mart, dördüncü ay Nisan, beşinci ay Mayıs, altıncı ay Haziran ve yedinci ay Temmuz. Yılın yedinci ayı hangi aymış çocuklar? Temmuz ayıymış. Şimdi takvim incelemeyi öğrenelim. Burada ekranda iki bin yirmi yılına ait takvimi görüyorsunuz çocuklar. Burada aylar sıralanmış. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık şeklinde on iki ayı sıralamışız. Evet, ay ay öbek öbek dizilmişler ve burada gün, günlerin isimleri kısaltılmış olarak yazılmış. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar şeklinde kodlanmış. Burada dikkatinizi çektiyse bazı sayılar koyu renkle yazılmış. Bütün cumartesi ve pazar günleri koyu renkle yazılmış. Bunun sebebi tatil günleri olmasından dolayı. Tatil günleri, resmi tatil günleri koyu renkle yazılır çocuklar. Bu cumartesi ve pazar günlerin dışında farklı olup da koyu renkle yazılan günler var. Bakın Ocak, bir Ocak koyu renkle yazılmış. yirmi üç Nisan. Burada on dokuz Mayıs, yirmi beş ve yirmi altı Mayıs koyu renkle yazılmış. on beş Temmuz koyu renkle yazılmış. Yani cumartesi pazar günlerinin dışında koyu renkle yazılan günler de var. Bunun sebebi bunlar da cumartesi pazar günlerinin dışında kalan koyu renkle yazılan günler de tatil, resmi tatil günleridir. bir Ocak resmi tatildir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olduğundan resmi tatildir. Burada on beş Temmuz var. on beş Temmuz Şehitleri Anma Günü olduğundan dolayı resmi tatildir. Mayıs ayında üç tane var. Bunlardan on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı olduğu için resmi tatildir. yirmi beş ve yirmi altı Mayıs ise Ramazan Bayramı'na denk geldiği için resmi tatildir. Diğerlerini de sizler inceleyebilirsiniz. Şimdi bu takvimlerle ilgili bizler soru türetelim. Mesela iki bin yirmi yılının ilk günü hangi gündür?
Böyle bir soru türetmiş olalım. iki bin yirmi yılının ilk günü bulmak için ilk aya bakacağız. İlk ayımız hangisidir çocuklar? Ocak ayı. Ocak ayının birine bakacağız. Burada. Ocak ayının birini işaretleyelim. Hemen üzerinde yazan güne bakıyoruz. Ç A, Ç şeklinde kısaltılmış olan çarşamba günü. Demek ki iki bin yirmi yılının ilk günü çarşamba güne denk gelmiştir. Hemen farklı bir soru türetelim. Ee, Şubat ayının on üçü hangi gündür diyelim. Bunu tespit etmek için önce Şubat ayına gidiyoruz. Şubat ayına geldik. Şubat ayının on üçünü buluyoruz. on üçü burada. Hemen işaretleyelim. Şubat ayının on üçünü işaretledik. Üzerinde yazan güne bakıyoruz. P şeklinde kısaltılan Perşembe günü. Demek ki Şubat ayının on üçü Perşembe günüdür. Farklı bir soru türetelim. iki bin yirmi yılının iki bin yirmi yılında Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı hangi gün kutlayacağız? Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hangi tarihte kutlanıyordu çocuklar? yirmi üç Nisan'da, öyle değil mi? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak nitelendiriyoruz. Hemen Nisan ayını bulalım. Nisan ayı burada. Nisan'ın yirmi üçüne gideceğiz. Bulalım şurası. Hemen işaretleyelim. Nisan'ın yirmi üçünü işaretledik ve denk geldiği günü bulmak için üst kısmına gidiyoruz. Yukarı doğru çıktığımızda yirmi üç Nisan gününün Perşembe günü olduğunu tespit etmiş olduk. Şimdi sizler de takvim üzerinden ebeveynlerinizin size soracağı, anne babalarınızın size soracağı soruları cevaplayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.